Benim uzun saçlıyla ama. Bununla oynayayım ya. Siktir et. Espri yazıyor. Lan balık.
Efendim?
Hayatında daha kanser bir oyuncu görmedin.
Benden mi?
Tüm kanserleri unut. Hayır.
Ha,
Tüm kanserleri unut. Karşında Lovazin var.
bir tanesinin tamam.
Tutarsa kanserli hepsini unutursun, rahat ol.
First point for the red team.
Erdem 98 ya da. İkisi de önümde helal. Diğerine hiç vurmadım. Aynı yerde.
Kaçan Z.
Reloading!
Solda hala.
Okey.
Dikkat et.
Middeyim. İkimiz midde kaldık. Geri çıktım ben.
Oynadım buradan.
Erdem solda.
İkisi de solda.
Tamam.
Atamadım.
Helalsin.
Pingim çıkmış. Sağdan geldi.
Aynen sağdan gidiyor. Lovazin öldü. Vuracağım önüne, geri kaçtı.
<laughs> Kaçtı direkt amına. İkisi de bir can. İkisi de bir can.
Arkalarına geçtim.
Oyna direkt oyna. Can doldurmadıysa Erdem. Erdem de bir.
Lan 74 vurdum Erdem'e. Yo, o toplama hasar. Biraz vurdum ama.
Götünü sikeyim çocuk senin ben. Sağa kaçtım direkt.
Middeyim ben.
Enemy down!
Erdem öldü.
Helal.
Reloading!
Sağdayım gel.
Soldayım. Çok kanser olur ya. Hiç gitmedim sola. Middeyim ben.
Oynayacaklar ikisi de burada. Oynamadı.
Cover me!
Yeleğim yok benim.
Arkamda.
Erdem trende.
Erdem trenin içinde aynen.
Oynadım ben burada.
Ben de soldan oynadım.
No mercy!
Çok az vurdum.
Yok can ne yelek.
Bir sol.
Biri sağda. Tamam.
Diğeri de solda.
Lan rush'lı. Aa, 37 vurdum sadece sağda. Çok iyi zamanladı. Rushlıyor. Çok, çok yedi Lovazin.
Nice!
Lovazin'i vuracağım biraz daha.
Expired!
Aynen.
De sol. Soldan gelecek direkt Erdem. Gelmedi.
Bakıyorum sola.
Ah be, oturtturamadım. Önceden pref atsaydım.
Hiç vurdun mu?
Yok. Ha vurdum vurdum lan, ne yok amına koyayım.
Ben öldüm ya. Çok kötüyüm. Tabancayla geliyor. Siktir lan. <laughs> Ya vurdu. Aynı yerdeler, hiç hasar atmadım.
Cover me!
Trenin üstündeyim.
Dead!
Soldan gelecek. Kaç vurdu?
97 yedi. 97. Tabanca çekti.
<laughs> Öldü öldü.
Henüz.
Ay o tutturdu ya.
Erdem çok yedi. Rushladım Erdem'e. Erdem öldü. Öldü öldü öldü.
Aldın onu öyle.
Ortam Erdem'de.
Reloading!
Ay hiç vuramadım.
HS'si var.
Dead!
Diğeri de yedi. Tamam, onun HS'si vardı.
Onur kaydı, hayatı kaydı.
Cam basmış olabilir. Hiç vurmadım. Basmıştır cam. Ha tamam, atıyorum. Sıkmıyorum.
Bir canı var.
Kaçıyor. <laughs>
İki tane yedi ya.
Clear! Cover me! Reloading! Expired! Cover me!
Erdem beni aşağıda.
Geldim geldim.
Ben öldüm. Mermi gitti. Hiç vurmadım.
Ay 43 attım.
Lovazin sol uzakta, diğeri midde.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ne oldu support'u sen? Ne yapıyorsun oralarda?
The blue team is in the lead. Reloading!
Headshot yedi Erdem. Nereden demek yedim amık Onur ya.
Tamam. Aa, vuramadım Lovazin'e sağda.
Amına koyduğum ya. İki parmak piç.
Erdem çok yedi sol uzakta.
Tamam sağ oynadı direkt.
Sağ araçlayalım gel. Öyle.
İyi o tutturdu. Aldın onu. Helal oğlum. Sol geldi.
Aa, boş. Aa, dolu.
Expired!
49 yemiş.
Kaç vurdu? Ben de 49 attım kanka. Daha ötesi yok.
İyi iyi. Sağda biri. Support'u var.
Onur'a headshot yedi. Support headshot yedi, oynadım burada.
Kill!
Onur'a bir yalan headshot atmışım. Üf, akıllara zarar. Geliyor soldan.
Solda Erdem.
Bastım bastım, arkalarına bastım.
No mercy!
Aldın oğlum onu da.
Alamadım. 49 mu ne vurmuşum?
Kaç vurdu?
Clear!
Kim? <laughs>
Cover me!
Lan mermim yok.
Target down! Killing
Erdem oradan beni vurdu.
Öldü öldü.
spree for the blue team!
77 Erdem. Helalsin. Helalsin.
Reloading!
Soldan geliyor.
Keseceğim seni.
Oynayacaklar direkt bana.
Clear!
Reload'dayım. Öldü.
<laughs> Ananı sikeyim, yapıştığını gördüm. 99 yedi Erdem.
Bir tık düştüm sanki.
Yok yok, sıkıntın yok.
Dur Aa, ölmedi lan, bir canı var. Senin de bir canı var ama. Yedi o biraz. Öndeki biraz yedi. Ama biraz.
Cover me!
Ay iyi vurdu.
Lovazin çok yedi. Ya Erdem.
Nice try oğlum, nice try.
Sağda Erdem. Diğerinin infom yok.
Gördüm. Kutudadır. Nerede olacak ama?
Nice shot!
Soktum ya.
Reloading!
Helal olsun. Sağda direkt bir.
Bir sağ, bir önünde. Önümü yedi. Önüm bayağı yedi. Senin kadar bir şey canı. Bayağıdan kastım o.
İkisi de buradaymış, anlamadım. Ne koyayım ya.
Target down!
Helalsin oğlum.
Çok yedi Lovazin.
Great! You're about to win!
Helalsin oğlum.
The red team doesn't have a lot of time left.
Dur ben şu tavayı bir fırlatmadan çekeyim.
Tamam, bir canım var, rushlar beni.
Frozen 1, Frozen 1 can.
Hiç vurmadım solda.
Expired!
Helal. One tap mi attın sen ona?
Yok yok dur. <laughs> Yumrukla daldım piçe de can az diye. İki tane attım ölmedi. Allah'ın yemişti, gel buraya. <laughs> Ya piç.
Vurdu mu?
Vurdu.
Lan beni de vurdu. 49 yedim iddia yandan vurursam.
Clear!
Ne yaman ki.
Sağda sağda sağda.
Darı Allah'ın darısı. Dursana dursana ona tava tava. Ya, canını azalt, canını azalt.
O beni yok etti. 10 saniye var.
Amık supportu seni. <laughs>
Blue team victory!